Uzun süre uzun süre çalıştığım için soğukkanlıyımdır.
Mesela hocam ben sadece şunu sorayım.
Buyurun.
Mesela bu tavuk meselesi çok gündeme getiriliyor. Bu tavuk kesimleri konusu.
Hocam tavuk konusu Türkiye'de dünyanın en iyi tavuk üretimi vardır. En helal tavuk üretimi vardır. Firmalar için.
Bazıları tavukta sıkıntı var bilmem ne falan. Ben dedim ya o, o, o konuda da bayağı bir şeyler var gelişti.
Yok, yok hocam. Yok. Yok, tavuk hocam şöyle, tavuk riskli bir şeydir, üründür. Şöyle sıcak havalarda uzun süre gitmez.
Kesim dedi şeyde.
Kesim hocam. Kesimi de şöyle bizim fetvamızın daha ötesine gittiler.
Hı.
Biz, yani biz dediğim hocalarımız, yani bizden önceki nesil, Hayrettin Karaman hocamız başta olmak üzere, bizden önceki nesil hocalarımız e, toplu kesim dediğimiz, yani otomatik kesim dediğimiz teknik tabirle cevaz verdiler.
Ona cevaz veriyorlardı.
Fakat uluslararası ticaret, özellikle Körfez dünyası e, otomatik kesimi kabul etmedi. Etmeyince büyük firmalarımız elle kesime geçtiler. Şu anda hani firma marka üretenlerin yüzde doksanı diyebilirim elle kesimle yapma, yapılmaktadır.
Bayağı da şey olur, maliyet art.
Çok, çünkü dışarıya satamaz başka türlü.
Ha.
Aslında otomatik kesimi biz hani fetva bakımından verdik ama biz fetvamız geçmiyor çünkü karşı taraf almayınca sizin ürününüzü illa elle kesim istiyor.
Evet.
Tamam, elle kesiyorlar.
Tüketici kabul etmiyor.
Çünkü ha, tabii bu da önemli bir şey hocam, yaptırım yani fetva bile kurtarmıyor gördüğünüz gibi.
Evet.
Ee, Türkiye'de markalı olanlar, mesela tavuk biraz spekülatif bir üründür.
Ya bunu söylediğiniz iyi oldu hocam. Bu önemli çünkü bu da gerçekten evet.
E, tavuk da hocam problem yoktur. Yani gözden kaçan olabilir, bir takım sıkıntılar ayrı bir şey.
Yok yok daha ileriye gidilmiş yani ben hani gördüğüm kadarıyla.
Ama standart üretim, üretimlerde hocam tavuk çok hani medyada da çok şey konu oluyor. Hormon mesela.
Belli markalar için tabii. Helal sertifikası alanlar için söylüyorum.
Mesela hormon diyor. Tavukta hormon olmaz hocam. Bizim ilk, e, tabii ben veteriner değilim ama veterinerle çok toplantı yaptık. Birinci kural, tavukta hormon olmaz. Yani dolayısıyla hormon üzerinden haber yapıyorlar. Yani bu tarz bir takım hani spekülatif şeyler var.
Hmm. Hmm.
Ee, ülkemizdeki üretimler iyi. Fakat hocam öyle diyorsunuz ama diyeceksiniz. Bakanlık bir takım şeyler yapıyor. Açıklamalar yapıyor. İşte domuz çıkıyor, şu çıkıyor, bu çıkıyor. İşte biz tabii bilemeyiz ama ben tabii bu konuda uzun yıllar emek vermiş biri olarak hiçbir büyük firma bu riski almaz hocam. Burada bir hata olmuştur benim kanaatime göre. Yani bulaşma olmuş olabilir dikkatsizlikten, kasıtlı sabotaj olmuş olabilir. Ee, hiçbir büyük firma ismini asla bu tarz bir riskle e, şey riske atamaz e, şeyini. Burada bir yani gözden hocam çok şey var.